İstanbul Ticaret Borsası, İstanbul ve Türkiye'nin hizmetinde. Yönetim Kurulu Başkanı Arif Güneş, Meclis Başkanı Beşir Altunç'la Yönetim Kurulu ve meclis üyelerinden oluşan Batman Ticaret Borsası heyeti İstanbul Ticaret Borsası'nı ziyaret etti. İSTİB Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap ve İSTİB Yönetim Kurulu üyelerinin hazır bulunduğu görüşmede karşılıklı işbirliği fırsatları değerlendirildi. TOBB Yönetim Kurulu üyesi ve Aydın Ticaret Odası Başkanı Hakan Ülken, TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz'a bir nezaket ziyaretinde bulundu. Meclis Başkanı Bahri Erdel, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Cengiz Ülgen, Meclis Başkan Yardımcısı Rıza Uyar ve Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan Aydın Ticaret Borsası heyeti İstanbul Ticaret Borsası'nı ziyaret etti. İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İlhan Koyunseven ve Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Beşir Kılıç'ın hazır bulunduğu görüşmede sektörel sorunlar değerlendirildi. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin elinde bulundurduğu fındık stoklarını Haziran ayı içinde kilosu kırk dört liradan satma kararını değerlendiren İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu, T M O'nun bu kararı ihracatçının döviz kuru dolayısıyla artan dış talebi karşılaması sürecinde sorun yaşanmamasını sağladı. Bunun bir anlamı da taban fiyatın kırk dört liranın üstünde olacağını göstermesidir dedi. Özbekistan'ın Andijan bölgesi valisi Abdurrahmanov Kuşakbayeviç ve beraberindeki heyet İstanbul Ticaret Borsası'nı ziyaret etti. İSTİB Başkan Yardımcısı İlhan Koyunseven ve İSTİB Genel Sekreteri Şule Karadeniz'in katılımıyla gerçekleşen görüşmede Özbek heyete borsacılık sistemi hakkında bilgi verildi. İSTİB Haziran ayı meclis toplantısı Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap yönetiminde yapıldı. iki bin yirmi yılının Mart ayından bu yana ilk defa fiziki ortamda gerçekleştirilen toplantıda konuşan İSTİB Başkanı Ali Kopuz, gıdanın önemine dikkat çekerek tarımsal hasılamızı yeni ve etkin politikalarla arttırmak için elimizden geleni yapmak zorundayız. Gıda maddelerinin üretimine kar odaklı değil, strateji odaklı bakmalıyız dedi.
Gıda ve Kontrol Genel Müdürü Doktor Dureli Koçak Başkanlığında gerçekleştirilen iki bin yirmi iki yılı Kurban Hizmetleri Değerlendirme Toplantısına İstanbul Ticaret Borsası'nı temsilen Yönetim Kurulu üyesi Ömer Tekin Aslan katıldı. İstanbul Ticaret Borsası'nda I S O dokuz bin bir iki bin on beş belgelendirme denetimi gerçekleştirildi. Türk Lloyd'u denetçileri tarafından yapılan denetimin ardından İSTİB Kalite Yönetim Sistemi belgesinin yenilenmesi uygun görüldü. Vali Yardımcısı Uğur Aladağ Başkanlığında İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde gerçekleştirilen İstanbul İli Hayvan Sağlık Zabıtası Komisyonu toplantısına İstanbul Ticaret Borsası'nı temsilen Yönetim Kurulu üyesi Ömer Tekin Aslan katıldı. İstanbul Ticaret Borsası'nın düzenlediği Borsa Meydanı'nda Sektörler Konuşuyor toplantılarının altıncısında kuru yemiş sektörünün sorunları konuşuldu. Güvenilir Ürün Platformu Başkanı Celal Toprak'ın moderatörlüğünde yapılan toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Çetin Topaloğlu, kuru yemiş sektöründe de iki ana sorunumuz var. Üretimde verimlilik ve kalite, pazarlamadaysa katma değer dedi. Toplantıya konuşmacı olarak Trabzon Ticaret Borsası Meclis Başkanı Sebahattin Aslantürk, Gaziantep Ticaret Odası Antep Fıstığı ve Kuru Yemiş Meslek Komitesi Başkanı Bilal Bilen, Tüm Kuru Yemiş Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanı Murat Yıldırım, Ceviz Üreticileri Derneği Başkanı Ömer Ergüder, Doğu Manisa Ceviz ve Badem Üreticileri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Tayfun Erpek katıldı. İstanbul Dünya Ticaret Merkezi iki bin yirmi bir yılı Olağan Genel Kurul toplantısına İstanbul Ticaret Borsası'nı temsilen Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Recep Salih Al katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Türkiye Hizmetler Meclisi toplantısı, TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu ve TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz'un katılımıyla yapıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Türkiye Züccaciye Meclisi toplantısı, TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz'la Meclis Başkanı Murat Kolbaşı Başkanlığında sektör temsilcilerinin katılımıyla gerçekleştirildi. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, İSTİB Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap ve beraberindeki İSTİB heyeti TOBB'un yetmişinci yıl kutlamalarına katıldı. Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un katılımlarıyla gerçekleşen kutlamalarda otuz yılını dolduran İSTİB Meclis Üyesi Atilla Sümer'e plaketi TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu tarafından takdim edildi. TOBB Türkiye Ekonomi Şurası, TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun ev sahipliğinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Ticaret Bakanı Mehmet Muş'la Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in katılımıyla gerçekleştirildi. Kamuyla özel sektörü bir araya getiren ve sorunların doğrudan icra makamına iletildiği şuraya TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz da katıldı.
İstanbul Ticaret Borsası gıda israfı ile ilgili üniversite öğrencileri arasında yarışma düzenledi.
Üniversite öğrencileri arasında gıda israfını engelleme proje yarışması düzenlendi. Yarışmaya kırk üç farklı üniversiteden yetmiş altı proje başvurdu. Finale kalan beş proje ödüle layık görüldü. Anaokulu menülerinin iyileştirilmesi ve gıda israfının azaltılması konulu proje yarışmanın birincisi oldu. Projenin sahibine altmış bin lira ödül verildi.
Borsası gıda israfı ile ilgili üniversite öğrencileri arasında yarışma düzenledi. Proje yarışmasında ödüller sahiplerini buldu.
İstanbul Ticaret Borsası gıda israfına dikkat çekmek için bir proje düzenlemiş. Buyurun o projenin ayrıntılarına bakalım.
Bu israfın önüne geçebilmek için birçok kurum özellikle son yıllarda ciddi atılımlar yaptı. İstanbul Ticaret Borsası tarafından da gıda israfını engelleme proje yarışması düzenlendi. beş proje ödüle layık görülerek çalışmanın geliştirilmesi ve uygulanması için desteklenecek.
İstanbul Ticaret Borsası da bu konuya dikkati çekmek için üniversitelerin katılımıyla gıda israfını engelleme proje yarışması düzenledi.
Dünyayı tehdit eden gıda israfına karşı bilinçlenme çok önemli. İstanbul Ticaret Borsası da gıda israfına dikkat çekmek için bir proje düzenledi.
İstanbul Ticaret Borsası ise gıda israfına dikkat çekmek için bir proje düzenledi.
İstanbul Ticaret Borsası gıda israfı ile ilgili üniversite öğrencileri arasında bir yarışma düzenledi ve proje yarışmasında ödüller sahiplerini buldu.
Her yıl çöpe atılan, bozulan tonlarca gıda var. Gıda israfı küresel bir sorun sevgili seyirciler. İstanbul Ticaret Borsası da bu konuya dikkati çekmek için üniversitelerin katılımıyla gıda israfını engelleme proje yarışması düzenledi. Gıda israfını önlemeye yönelik ilk beşe giren projelere yüz otuz bin lira ödül verildi.
İşte bu duruma dikkat çekmek için İstanbul Ticaret Borsası Gıda İsrafını Engelleme Projesi yarışması düzenledi.
Ukrayna ve Rusya savaşı gıdanın ne kadar önemli olduğunu artık bize göstermiş oldu. Onun için bütün herkesin burada duyarlı olması gerektiğini düşündüğümüz için bu proje ve devamını getireceğimiz çalışmalarımız olacak.
Gıda israfını engelleme projesi iki yıl önce başladı. kırk üç farklı üniversiteden yetmiş altı proje başvurusu yapıldı. Yarışma komitesi başvuruları inceledi, beş proje ödüle layık görüldü. Anaokulu menülerinin iyileştirilmesiyle gıda israfının azaltılması, ilkokul öğrencilerini bilinçlendiren gıda kiti gibi projeler dereceye girdi.
İstanbul Ticaret Borsası tarafından üniversite öğrencileri arasında düzenlenen gıda israfını engelleme projesi yarışmasının kazananları belli oldu. Borsanın Eminönü Merkez Binası'nda basın mensuplarının katılımıyla gerçekleştirilen bir törenle ödüller sahiplerine verildi. Törende bir konuşma yapan İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, projeleriyle yarışmaya başvuran yetmiş altı proje sahibinin her birine dünyanın en önemli sorunlarından birinin çözümündeki gayretleri için teker teker şükranlarımı sunuyorum dedi.
İSTİB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Gıda İsrafını Engelleme Komitesi Başkanı Hakkı İsmet Aral da yaptığı konuşmada, kazanan projelerin geliştirilmesi ve uygulanması için ilgili bakanlıklarımızla iletişime geçip konunun takipçisi olacağımızı belirtmek istiyorum dedi. Gıda Mühendisler Odası İstanbul Şube Başkanı Cemil Gülsu, Başkan Yardımcısı Rasim Yaman ve Yönetim Kurulu üyesi Uğur Marangoz'dan oluşan Gıda Mühendisleri Odası heyeti, İstanbul Ticaret Borsası'nı ziyaret ederek işbirliği olanakları ile ilgili görüşmelerde bulundu. İSTİB Başkanı Ali Kopuz tarafından ağırlanan heyetin ziyaretinde İSTİB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakkı İsmet Aral, Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Recep Salih Al, Yönetim Kurulu üyeleri Mehmet Beşir Kılıç, Zeki Aslan, Ömer Tekin Aslan ve İSTİB Meclis Üyesi Emin Demirci de hazır bulundu. Baklava ve Tatlı Üreticileri Derneği Başkanı Mehmet Yıldırım, Onursal Başkanı Nadir Güllü, Yönetim Kurulu üyeleri Orhan Aydın, Erhan Aztekin ve Genel Sekreter Murat Bozanoğlu, İSTİB Başkanı Ali Kopuz'a nezaket ziyaretinde bulundular. Görüşmede gıda sektörünün güncel sorunları görüşüldü.